Ay ne güzel geldi
Ah.
Bizden geçti şarkı.
ya. Evet, müthişti.
Evet.
Güzel.
Değil mi?
Çok güzel.
Şelale Hanım bravo.
Teşekkür ederiz böyle bir şarkı seçtiğiniz için.
Ben de ilk dinledi zaten bunu biliyorum yani çocukluğumun şarkısı.
Neriman Köksal söylüyordu diyordunuz.
Evet, filmi vardı.
Aa, böyle bir de neşeli insanın içini açıyor ya.
Neşeli. Heh.
Şeker bayramına denk düştü. Hani böyle her şey bir denk düşer ya.
Ya.
Aynen öyle.
Evet, evet.
Hani böyle düğünlerde çalar, coşturur.
Evet, evet, evet.
Evet.
Bilmiyorum yani bana hizmet etti şarkı.
Aynen sana hizmet etti, bize de hizmet etti.
Etti vallahi.
Evet.
Allah razı olsun.
Bazı şarkıların böyle duygusu vardır ya, yakalar sizi.
Ha, bir manası var, bir güzelliği var.
Evet.
Aynen öyle. O
Evet.
Annelerin içinde çip var, çip.
Evet, evet.
Evlatları ile ilgili her şeyi
net.
Ya bu yaşa
Evet.
hissediyorlar.
geldim hala oğlum şunu yapma ya da şunu üşürsün deyip de tutmadığı yok.
Evet.
Yağmuru yağdırırlar vallahi.
Evet, evet.
Evet.
Yemin ediyorum annem de öyle.
<laughs> Doğru.
Daha bana al üstüne deyip de almayacağım anne deyip hasta olmadığım bir zaman yok.
Aynen. Sonra da ben sana demedim mi derler, değil mi?
Hissediyor anneler, hissediyor.
Evet. En son ne oldu böyle? Didiştiniz de yapmadın ve Şelale Hanım'ın haklı çıktığı en son bir olay vukuat var mı?
Çıkan.
Her zaman var yani hiç, hep haklıdır.
Her zaman.
Yani annelerin sözü kulağa küpe
Evet.
Evet,
olmalı.
Evet,
evet gerçek.
Bir dinlemek lazım.
kesinlikle. Peki ara ara haberlere de gireceğiz şimdi. Size de soracağız.
Hı hı.
Ceyda Düvenci'yi biliyorsunuz, tanıyorsunuz. İlk eşinden bir evladı var, Melisa. Bir takım rahatsızlıkları var Melisa'nın ama çok şükür şu an çok iyi.
Çok iyi. Evet.
Melisa'nın biyolojik babası Engin Akgün bir video paylaştı. Melisa çok güzel şarkı söylüyor.
Evet.
Ve o videonun altına Melisa'yı büyüten cici babası kalpler attı.
Ay bak ne kadar güzel.
Evet.
Biyolojik babayla cici baba arasında vallahi tüylerimiz diken diken oldu.
Evet.
Çok güzel duygusal bir mesajlaşma gerçekleşti. Diyoruz ki hayatta ne güzel babalar var. Zaman zaman babalığı, anneliği ünlüler
Ay canım
Evet.
dünyasında
benim.
Evet.
tartışıyoruz ama işte herkese örnek olunası bir tablo. Biyolojik baba diğer babaya diyor ki, çünkü diğer baba Bülent Şakrak Melisa'nın üzerinde emeği çok yüksek.
Evet.
Evet.
Ne güzel babasın diyor.
Ne güzel.
Olur mu diyor, sen babasın. O baba ne güzel.
O iki babanın da Melisa'nın üzerindeki o duygusu işte Melisa'nın bu kadar mutlu, sağlıklı, güzel bir çocuk olmasına sebep olmuş.
Güzel.
Evet.
Evet.
Gerçekten saygı duyulası iki
Ne güzel de söylemiş.
Ya.
Ne
Evet, değil mi?
babada.
kadar duygulu söylemiş şarkıyı.
Evet. Çok.
Evet, evet.
Maşallah.
Bülent Şakrak yıllar önce Melisa'nın ona ilk demesini şöyle anlatmıştı Şelale Hanım. Arabada gidiyorlarmış.
Hı hı, hı hı.
Melisa arkadan baba diyor Bülent Şakrak'a.
Ah canım.
Bülent Şakrak arabayı sağa çekiyor. Hüngür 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 ağlıyor otoyolda.
Ya.
Ne kadar güzel insanlar değil mi?
Of, hem de ne.
Çok güzel.
Evet.
Oradaki emek, o paylaşılan duygu, verilen sevgi.
Verilen sevgi, alınan sevgi,
Verilen sevgi.
Aynen.
Kesinlikle.
o
Hep deriz ya böyle bazen öz baba, hani derler ki bir kesin kanaat vardır. Öz babası en doğru sevgiyi verir ya da en can yakan yarayı açar çocukta.
Ya.
Ama tam tersi de olabilir. Burada şöyle bir örnek var. İki güzel kalpli insan bir kız çocuğunda çiçekler açtırmış yüreğinde,
Kesinlikle
Evet.
sesinde,
katılıyorum.
Maşallah,
enerjisinde.
Kesinlikle katılıyorum.
maşallah.
Ama sizi şimdi başka bir örneğe götüreceğiz.
Evet.
Metin Akpınar, değil mi? Hayatımıza damga vuran Metin Akpınar'la
Ya
Ya.
kızı arasında bayramda, seyranda bile sular durulmuyor. Ve baba sevgisi görmeyen Duygu yıllar önce kardeşiyle birlikte kendisini bırakan annesine de sitem etti bu kez. Evet, Metin Akpınar'dan geliyor olması bu tür şeylerin
Evet.
Bir açıklama yaptı mı Metin Bey bununla?
hepimizin yaptı.
Yaptı.
Bir şeyden sonra, yıldan sonra kaynaşmalarının pek mümkün olmasa da dedi ve özür diledi ve maddi olarak da yardımcı olacağını söyledi.
Evet.
Ara ara görüş ama koptular artık hayatım.
Ama manevi olarak istemedi.
Evet.
Ama bir şey söyleyeceğim Müge Aydın, bilmiyorum ne düşünürsünüz Şelale Hanım. Şimdi evet, elinden geleni yaptı Metin Akpınar. Özür diledi. Ona göre elinden gelen. Özrünü diledi. Aradaki o kayıp zamanı, evladıyla geçirmediği, evlatlarının da onunla geçirmediği zamanı demek ki yeterince telafi etmedi ki hala bu kız çocuğumuz, ben hala onu küçük bir kız çocuğu olarak görüyorum.
tabii
Hala mutsuz, isyan ediyor, bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Ne dersiniz? Yani ah söyle.
Ben o psikolojiyi anlayamıyorum, zordur.
Hı hı hı.
Yani nasıl bir psikoloji? Yani tabii ki ilgilense kızının en azından şu andaki durumu, yani ben konuyu da bilmiyorum, yanlış şeyler söylüyorum.
Hı hı.
Belki bir ihtiyacı vardır desteğe,
Hı hı.
Hı hı.
hani duygusal destek.
Duygusal açlığı, boşluğu var çocuğun.
Onu bir psikologla hani şey yapsa.
Geçmişler o süreç.
Yani şanslı bir insanım arkadaşlar. Hayatım boyu ben evimde anamdan babamdan böyle bir şey duymadım. Hani bir kavga gürültü olmuştur her evde ama beni çok etkileyen şeyler olmadı.
Evet.
Biz çok mutlu büyüdük.
çok.
Hı hı hı.
Yani onlar da böyle bir...
Nasıldı aile ortamı?
Peki bir kere bizde bir eşim benden 11 yaş büyüktü.
Hı. Hı.
Bizde çok büyük saygı vardı karı koca arasında.
Hı.
Yani genç olmadığı için eşim, yani eşim bir şey söylediği zaman ben öyle fazla bağırıp çağıramazdım. Çünkü saygı duyardım, büyük benden.
Hı hı.
Ama sonraları başlamış, elini beline koymuşsun.
Öyle son yani artık ben de yaş.
Evet. Zaten hep öyle oluyor. Hanımlar
Belli bir
Öcünü sonra.
belli bir dönem sonra elini beline koyuyor.
Adamları kovuyor evden. Yani gidin.
Kaç?
Allah muhafazana. Öyle bizim kocalarımız
Hayır yani dışarı git bir hava al diye.
Ama acaba niye, bir de onu sormak lazım.
hayır.
Yıllarca belki de o
Hiç öyle bir şey. Bizim kocalarımız tam erkekti.
Ne anlamda? Bir anlatın kocayı.
Yani disiplinli erkek. Şimdiki ben yeni evlenen gençleri görüyorum.
Ne var?
Yani hiç erkek gibi bir karısına böyle bir davranmıyor.
Hı?
sahiplenmiyor.
Laçka, laçka bir
Sahip.
Hı. Ne yapıyorlar örneğin Şelale Hanım?
hayatları. Yani hiçbir böyle sahiplenmiyor. Kadınlar saygı durmuyor kocasına.
Ay yavaş sen frenle konuş.
Yok, niye frenliyorsun?
Ha.
Niye bu normal bir şey
Doğru söylüyor ya.
Güzel cümle.
Evet.
görüyorum sahillerde.
Hı.
Yani
Anne devir değişti.
devir değişti ama bu çok fazla.
Mesela en çok sizi rahatsız eden ne oluyor böyle gördüğünüzde, sahile gittiğinizde, çiftlerde, karı kocalarda? Mesela eşlerin ya da erkeğin ya da kadının ne rahatsız ediyor?
Birbirlerine saygıları hiç yok.
Saygıları yok.
Hiç yok. Biz eşimiz geleceği zaman kapıyı açar, güler yüzle terliklerini koyar.
Evet.
Eline havlusunu verir. Ne bileyim ben, biz ayrı bir terbiye.
Milattan önce anlatma kalmadı o da.
Tamam kalmadı ama bir ucu şöyle.
Azıcık diyor ya. Yani birazcık kalsaydı.
Ama Aydın.
Oğlu evlendi mi zor.
Ama o zaman 50 sene 60 senede gidiyor işte o saygı.
Ha. Ha. Peki burada bir evlilik olmadı.
Tabii ki.
Niye?
Olmadı, kısmet olmamış.
Kızıyor musunuz? Kızıyor musunuz?
Kızıyordum, şimdi artık hiç kızmıyorum.
Hı.
Peki.
Daha ne?
Görüyorum böyle evlenenleri.
Ha. Peki bize
Yani hep mutsuzluk gördüğü için
Evet.
aynen
hep
Korkuyor.
boşanma gördüğü için
evlenenler de artık hak veriyor.
Hak veriyorum yani, hemen
Hı.
Şelale Hanım buradan yeni evlenen çiftlere, kadınlara ve kocalarına ne öğüt verirsiniz?
ayrı.
Kaç yıl evli kaldınız?
Ben 52 yıl beraber kaldık.
Maşallah.
Ne öğütlersiniz?
Saygı duysunlar eşlerine, hanımlar daha çok.
Hı.
Biz öyle gördük. Eşler de, erkekler de karısına saygı duysun. Yani biz öyle gördük. Ne bileyim, bana çok tuhaf geliyor.
Evet.
Diller bile aynı değil artık. Konuşma şekilleri bile aynı.
Evet.
Her şey değişir.
Sonra siz anlatıyorsunuz
Nasıl olsun?
Evet.
videolarınızı.
Tahammül yok.
Da şekoşlar,
Ha.
Evet.
fışklar, fışklar.
Aşkitolar falan.
Yani hani şey
Tatlışkolar.
Aşkım.
değişik.
Evet.
Onlar da öyle değil ki bunların bir flört zamanı var.
Ama çabucak
Hı.
Ölürsün.
niye?
Bir anket yapmışlar birbirlerine defter.
Nasıl? Ha.
Sen nelerden o
Gerçekten mi?
Ama
evet.
Ya.
59 senesinde
Okuduk geçen ne ağladım ne ağladım.
Aa, anketi mi buldun?
Anketi
duruyor,
Ne sorular
evde.
Ne
sakladım.
vardı?
yazıyor?
Bu Annem babama yazmış. Nasıl tip kızlardan hoşlanır?
Ben ya soruları ben yazdım.
Ha.
O da yazmış Çakalovski.
Ha.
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 Minyon hani.
Ha.
Renkli gözlü, sarışın.
Annemi ya zaten minyon işte küçük bir şey.
Yok.
Başka neler var?
Yani dolu soru.
Ne güzel değil mi?
Babam da onu. Çünkü başka bir anlaşma öyle şeyi yok.
İletişim yolu yok.
Tabii.
Hani başka flört edecek şeyleri
Evet.
Ay yok, 8 ay çıktık yani, hep sinemaya falan gittik.
yok.
Ama belki yanınızda birileri vardı.
Yoktu, hayır hayır, babam yollardı yani, haftada bir gün falan giderdi.
Ha, öyle mi? Evet.
Ama yine de çok mesafeli.
Evet o zaman değil mi?
Tabii bir el ele tutuşurduk sinemada mesela.
Ne kadar?
Onun dışı el ele bir tek tutuşmuş.
O kadar.
Evet, harika. Bu konulara geri...
Ya ne güzel.
Ama o daha güzel işte.
Heyecanlı.
Birbirine heyecan duyuyorsun.
Çünkü birbirini merak ediyorsun.
Evet.
Tanımaya çalışıyorsun.
Aman Aydın çok şanslısın ya.
Şimdi.
Niye?
Vallahi Şelale Hanım ve anlattığı kadarıyla da rahmet içinde uyusun baban.
Ama bir iki
Evet.
Aşkları.
kardeşim olaydı.
Ha.
Ama
Ha, değil mi?
Ev.
bunu çok zor doğurdum ben. Ölümlerden döndüm.
Ya.
Öyle mi?
Evet.
Evet.
Annem zor doğurduğu için yani istemişler ama doktor babama gitmiş. Ya eşin ya ikinci çocuk demiş.
Eyvah.
Yani çok ateşlendim.
Babam da demiş ki eşimi bırakır mıyım?
Tabii.
Tek kalmışım o yüzden.
Ya.
Ama bana ne yaptı geçenler bir sene evvel
Ne yaptı?
Ne yaptı?
çok üzdü beni.
Aa.
Niye?
Ne dedim?
Ha.
Bir tane kızım olaydı şu camın önünde bir çan çana kahve içerdik dedi.
Ya. Ama orada
Yok canım.
Lakırdı.
böyle latife.
Ben gidiyorum, ben içiyorum hep. Geliyorum.
Tabii
Hep geliyor İstanbul.
Evet.
Ha.
beraber.
Yani vallahi cennetlik o
Allah razı olsun tabii.
Ha.
Aydın.
Geliyor, beraber kahvemizi içiyoruz.
Cennetlik.
Evet.
Daha ne yapayım?
Evet, daha ne yapsın değil
Ondan sonra oturuyoruz.
Ay böyle
mi?
Daha ne yapsın?
şimdi.
Daha ne yap? Arada bir bana takılır o. Engerek yılan diyor bana.
Evet.
<laughs>
Ay yok.
Onlar anne.
Ha.
Deme öyle, çok ayıp.
Yok ya.
Desin, o çok tatlı söylüyor. Peki şimdi bir magazin turumuz var.
Şimdi
Turun ilk başında da kim var? Eminim siz de bayılıyorsunuz. Ajda Pekkan.
Oo.
ya.
Ay bir giyinmiş Şelale Hanım.
Bir kostüm.
Anne sen ne yaşıt?
<laughs>
Yok, 83 yok.
Sen ne yaşıt?
Hayır.
Küçük mü sen?
Ben biliyorum.
Şelale Hanım kaç yaşındasınız?
Ben tam 83.
Maşallah size.
Bu Temmuz,
Ajda kaç?
83.
bu 13 Temmuz, o küçük bende.
79.
78 filan galiba.
Ajda Pekkan.
Ama helal olsun, bakıyor kendine.
78 Ajda Hanım.
Lale Hanım, Ajda Pekkan'la aranızda 7-8 yaş var.
Nasıl?
Siz söylediniz. Nasıl buluyorsunuz Ajda Pekkan'ı şu kıyafetin?
Çok fevkalade.
Çok güzel değil mi?
Ama o senelerdir hep bakımlı.
Evet.
Yani hiç bırakmamış kendini.
Evet.
Anneme de teklif geldiğinde yapaydı, şimdi o da öyle olurdu.
Ha.
Tabii ki.
Aa, teklif geldi.
Çok teklifler geldi bana ama eşim hiç şey etmedi.
Şarkı.
Ne demiş?
Aa, izin ver ne demiş?
Ne dediniz?
Hayır.
Aydın'ımı bırak dedi, soyadımı ver.
Oğlumu bırak, soyadımı da bırak.
Sen nereye?
Ne yaparsan yapma dedi gibi.
Onun biraz daha güzelini söylemiş.
Biraz daha güzel.
Aha aha.
Ne?
Hayır, hayır, hiç
Ay demiş.
Anladım, anladım. Peki böyle şarkı söylemek falan, şarkı mı söylüyordunuz siz?
öyle.
Sahne.
Hayatım,
Sahne değil. Yani bir ama
bizim annemlerin evinde, anneannem Allah rahmet eylesin, köşesinde
Evet. Allah rahmet eylesin.
uçalardı.
ut çalardı.
Annem, onun da sesi çok güzeldi.
Müthiş bir sesi, bülbül.
Hmm.
Biz onun bir şarkısıyla büyüdük.
Hı.
Nasıl anne?
Hadi bir parça.
Çok güzeldi.
Evet, biraz mırıldansın.
Vallahi.
Kanaryam güzel.
Güzel. Vallahi çıkmıyor ses.
Biraz söyle bakayım, sen başla.
Çıkmıyor.
Söyle çıkar. Biraz bakayım sen.
Kanaryam güzel kuşum,
Şum, ben sana vurulmuşum.
ben sana vurulmuşum. Hele bende şimdi bir gıcık hasıl oldu.
Tamam anne.
Bayağı şey.
Ama
Aile doktoruna anlatırsın. Burada değil şimdi. Ay gıcığına.
Hayır yani bak.
ve
Evet, gıcık çıkmaya başladı.
<laughs> Vallahi söyleyemiyorum.
aa, İpek gibi bir
Ama çok güzel söylediniz.
Yoksa ben söylerim.
Çok güzel okur.
Çok güzel söylediniz.
Bakma evde okuyor ya. Şimdi bir hava yaptı.
Yok yok.
Evet.
Vallahi çıkmıyor.
Gıcığın. Evet.
Evet.
Yani sonra anneme geçmiş. Annem de çok güzel okuyor. Hakikaten hele gençliğinde.
annenden de sana. Hmm.
Oradan da ucundan almışım ben işte biraz.
Beyefendi rahmetli kıskanmıştır.
Güzel almış.
Güzelsiniz, ses
Tabii,
Ama böyle
var.
tabii.
bir yere gittiğimiz zaman çıkarırdı kendi olduğu zaman.
Ha.
Böyle bir arkadaş Galatasaray mezunuydu
Orada güven var çünkü
Evet,
eşim.
kendisi.
Ha?
Bir Galatasaray cemiyetlerine giderdik falan.
seviyordu.
Orada mı çıkarır, bak benim yanımda söyler, bayılır artık.
Ha.
Ama kendi. Sonra bir 70 senesinde Kıbrıs'a gittik arkadaşlarımla.
Evet.
Kıbrıs'ta Dom Otel'de bir hanım çıktı şarkı söyledi.
Kapandı.
Bana dedi ki arkada kalabalığız 10 kişi. Çık dediler söyle. Çıktım. Orada da 2-3 şarkı söyledim. Resmim de var. Geldim eşime bak dedim çıktım. Hevesimi al. İyi iyi hadi böyle hevesini al dedi. Ama öyle ben. Yoksa beni tutamazdı.
Arkadaşlar,
Çok içimde böyle fışkırıyordum.
Aa.
Yani bir beni bıraksaydı
bu öyle yerden bitme tam mum bacaklı Miki.
Tam adınız Şelale ya.
Tam böyle Türk sanat müziği az solisti
akardım
Ya.
zaten.
yani.
Adı Şelale.
Evet.
Az solist olacaktı.
Evet.
O zaman planları bile yapmış da içinde yılanlık yok işte.
Evet.
Neymiş plan?
Plan?
İlk apartmanımı dikip şelale apartmana.
Ya kendi
Gerçekten mi?
Tek istedi.
kendimize eltiler falan böyle hayaller.
Tabii canım, sen bu planları da yapmış da bakma
Sonra
Bakın ya.
rahmetli.
Aydın Balta Limanı'nda Aydın Sezen Aksu'nun arkasında vokal yapıyordu.
<laughs>
Evet.
Onu Aydın dinlemeye gittik bir gece babasıyla. Ben de böyle bunlar söylüyor işte Sezen Aksu Alaturka'da söylüyor. Ben de onlara eşlik ediyorum eşimle.
Ama bu ettiği zaman öyle değil, ses o kadar gür ki duyuluyor.
Duyuluyor sesim
Oturduğu yerden oraya.
Hani evet şimdi çıkmıyor dedi, gümbür
tabii ama eşim de bayılıyor. İçki de içiyoruz.
Evet.
yani.
Ondan sonra saat 12'ye doğru masamıza koca bir çiçek. Bir garson geldi.
Tam filmlerdeki gibi duş, duş.
Eşim hemen dur dedi adama.
Ha, ha.
Dur dedi, kimsiniz dedi, nereden geliyor bu çiçek? Adam, ay, garson bir şey söyleyemedi, kekeliyor. Hop bir adam bitti yanında. Ah dedi beyefendi dedi eşime, siz dedi o kadar mutlu gördüm ki dedi hanımefendi de şarkılar söylüyor dedi. İçimden geldi dedi. Çiçeği ama hayır.
Sesini duymuş.
Hayır dedi eşim, çiçeğinizi götürün.
Ha.
Karısı da yanında.
Ha.
Kadın da geldi.
Daha dur, daha devamı
Ya
Dur.
esas mı?
çok soğuk, çok soğuk bir şey.
Arkadan cep telefonumu ben organizatörüm diye annemin,
Cep telefonu yok o
Eline mi veriyor?
ay cep telefonu diyorum.
zaman da.
Kart.
İşte kart.
Kartını
Kart.
Ha.
anneme ver.
Adama bak.
Aa.
Eve geldik. Biz kalktık biraz sonra. Tabii buz gibi bir hava oldu. Kocam biraz şeyde,
Hüseyin Baradan,
Kıskandı.
Tamer Yiğit.
hiçbir şey demedi.
Evet.
Tam o zamanların kavgası.
Eve gelince dedi ki, ben dedi orada bir şey var o adamda anladım ama ne çözemedim.
Hı.
Aydın sahnede olmasaydı dedi, iki laf söylerdim dedi.
Ben ona.
Aydın'a dua et.
Neyse annem de bulmuş
Ben de banyoya girdim.
kartı tuvalete yallah.
Böyle astragan mantomun cebinde kart. Ben organizatörüm. Gelin sizi meşhur yapayım. Sesiniz harika.
Öyle mi yazmış?
Tabii canım, Türk filmi
Evet.
Aa,
gibi.
Nasıl heyecanlandım biliyor musunuz? Elim ayağım böyle sanki bir şey.
Kocam görecek diye.
diye.
Hemen böyle bu tuvalete attım, hiç unutmam. Çektim sifonu.
Sifonu da çektiniz.
Bu da başıma geldi.
Ya. O yüzden şimdi eşiniz bakıyor güzel, sesi güzel, oturduğu yerden gümbür gümbür sesi çıkıyor.
Güzellik ve ses ne yapacak?
İzin vermemesi de yani.
Karısı bile yanında.
Ah, ay dur, daha neler öğreneceğiz.
Aa, bir şey